Bu sokaklar Hamitoğulları'ndan bu tarafa 70'li 80'li yılların sonuna kadar Burdur'umuzun ve bölgenin ticari merkeziydi. 80'li yıllardan sonra bölgemiz maalesef ıssızlaştı. Zengin, bereketli bu ticari alanını kaybetti. Yukarı Pazar sahipsiz kaldı. Şimdi ben Mehmet Şimşek bu sahipsizliğe, bu ıssızlığa son vermek için geliyorum. Burdur'da ticaretin kalbi yine Yukarı Pazar'da atacak. Nasıl olacak bu iş derseniz işte cevabı.
Ulu Camii'yi merkeze alarak Yukarı Pazar'ı tarihi dokusuna uygun bir mimari anlayışla yeniden ayağa kaldırıyoruz. Yukarı Pazar'da öncelikle mevcut belediye binasının yerine altında yeraltı otoparkı olan bu sosyal ve ticari mekanı inşa edeceğiz. Bulunduğu alanın tarihi dokusuyla bütünleşerek Yukarı Pazar'a bambaşka bir hava katacak olan bu mekanın içinde ve çevresinde yöresel mutfağımızın ve ürünlerimizin imalat ve satış noktaları bulunacak. Unutulmaya yüz tutmuş meslekler için de dükkan ve atölyeler burada olacak. Halkımızın her türlü ihtiyacına cevap verecek modern mağazalara son kattaki şehir manzaralı bir panoramik restoran ve kafe eşlik edecek. Böylece Yukarı Pazar, kültür ve turizm temalı bir ticaret merkezine dönüşerek Burdur'a ziyarete gelen misafirlerimizin en çok görmek istedikleri uğrak noktalarından birisi haline gelecek. Yeni Burdur için, yeni Yukarı Pazar için hazırız, kararlıyız.